Hiçbir zaman yol yaparak, yeni yollar yaparak trafik sorununu çözemezsiniz. Yani bu dünyanın birçok büyük şehrinde denenmiş, 3 katlı, 5 katlı yollar yapılmış, yerin altına alt geçitler yapılmış ama sonuçta en sonunda yapılan şey o yolların hepsi kaldırılmış ve toplu taşımaya ağırlık verilmiş. Yani hiçbir zaman, çünkü her yol kendi trafiğini yaratır. Siz trafiği kışkırtırsınız bir nevi. O yüzden yani burada bizim aslında öncelikle tartışmamız gereken şey, biz toplu taşımayı nasıl iyileştirebiliriz? Toplu taşıma esas olarak gerçekten kamunun işidir. Yani toplu taşımada %100 kârda gözetilmez aslında. Çünkü bu bir hizmettir. Halkın alması gereken bir hizmettir. Bazı yerlerde hani zararına da hizmet yapılır. Bir vatandaş olarak benim güvenli ulaşımı sağlamam lazım. Herkesin, tüm vatandaşlarımızın. O yüzden ama tabii şehrin ulaşım planının da toplu taşımayı besleyecek şekilde yapılması lazım. Yani benim gözlemlediğim bizde raylı sistemle toplu taşıma sistemi birbirine paralel gidiyor bazı hatlarda. Sanki rakipmiş gibi davranıyor. Aslında bunlar birbirinin rakibi değil. Bunlar birbirini beslemesi gerekiyor. Yani burada toplu taşıma hatlarının raylı sistemi besleyecek şekilde düzenlenmesi lazım. İnsanlar toplu taşımayla, karayoluyla raylı sisteme gelip raylı sistemle büyük hacimli araçlarla yolculuğunu son noktalarına kadar tamamlaması gerekiyor. Ama tabii burada belki toplu taşımanın özel sektör elinde olması belki bir miktar bu düzeni yapmayı zorlaştırıyor. Çünkü hani toplu taşımada kamunun fazla olması bazı acı reçetelerinde uygulanabilmesini sağlar. Sonuçta hani özel sektör ticari, onlar da kendi açısından haklı ama toplu taşıma bir kamu hizmetidir. O yüzden burada toplu taşımanın kamu ağırlıklı olarak devreye sokulması gerekiyor ve insanların yani raylı sistemi besleyecek bir şekilde toplu taşıma güzergahı düzenlenmesi gerekiyor. Raylı sistemle karayolu birbirinin rakibi değildir. Yani biz bu olayı bir bitirmemiz gerekiyor. Bir kombine taşımacılık kültürü geliştirmemiz lazım. Karayolunun raylı sistemi beslemesi lazım. Mesela işte tıkanıklık ücretlendirmesi uygulaması yapılıyor büyük şehirlerde. Yani herkesin arabasına binip tek bir kişinin arabayla işte şehrin merkezine gitmek gibi bir lüksü yok. Ama tabii bunu sunmanız için sizin çok Kullanışlı bir toplu taşıma sistemi sunmanız lazım. Eğer bunu sunabiliyorsanız sonuçta hani tıkanıklık ücretlendirmesi uygulaması da yapılabilir. Yani herkes arabasıyla şehir merkezine gitmek zorunda değil. Ama oraya güzel bir toplu taşıma sistemi sunulması lazım. Hatta hep şey tartışılıyor, tramvayın yanındaki yollar tıkanıyor. Yani bazen yurt dışında buraları bırak tıkansın deniyor yani ki insanlar o tramvayı kullansın. Şu an bizim bir tramvayımız yok. Bir konvansiyonel hattımız şehirler arasında yok ama biz daha üst teknolojileri konuşuyoruz. Bu daha üst teknolojileri konuşurken yoruluyoruz. Yani monoray dediğiniz sistem mesela işte viyadüklerin üzerinden raylı sistem gidiyor. Ya Antalya'nın o viyadüklerin yapılacağı yerde ciddi bir şey var. Görüntü kirliliği var. Sonra niye yani normal zeminden gitmiyordu, viyadüklerin üzerinden gidiyor? Ha bu belli yerlerde uygulanıyor. Havaray diye İstanbul'da bir ara uygulaması yapıldı. 4 Levent. Hani sen metronu yapmışsın, karayolunu yapmışsın. Artık yerin kalmazsa havaray düşünülebilir. Ama yani hiç bunların hiçbiri yapılmadan daha biz havarayı düşünmemiz biraz şey oluyor yani uçuk projeler ya da tamam hızlı tren çok güzel bir şey. Ben de isterim hızlı tren yapalım ama bizim daha konvansiyonel trenlerimiz yok. Yani daha düşük hızda hareket eden ama yük taşımacılığını yapıp lojistik maliyetleri düşürecek bir şehirler arası yük taşımacılık sistemimiz yok. Hızlı tren dediğiniz şey o geometrik standartları sağlaması için bizim boyun eğimlerimizin çok düşük olması lazım, köprü yarıçaplarımızın çok büyük olması lazım. Yani ciddi maliyeti artan şey, bunu sağlamamız için sürekli köprü, viyadük, köprü, viyadük gitmemiz gerekiyor bizim. Tünel, viyadük, tünel, viyadük. Bu maliyeti artıyor. Ya biz daha konvansiyonel trenler yapalım, daha ucuza lojistik taşımalarımızı yapalım. Ondan sonra hızlı treni yine yapalım. Metrobüs İstanbul için hani ya metrobüs daha kısa vadeli bir çözüm. Ama yani şimdi metrobüs için de bir yatırım yapmak lazım. Bir sürü metrobüs aracı alınacak. Buna özel işte metrobüs yolları tahsis edilecek. Hani burada eğer tramvay daha kısa sürede tamamlanması mümkünse hani o kadar yatırıma girmeden bence hani raylı sistem, biz her zaman raylı sisteme öncelik veriyoruz. Ama eğer tramvayın devreye girmesi çok uzun olacaksa ben her zaman toplu taşıma diyorum zaten. Öncelik toplu taşıma.
Metro bir gelişmişlik göstergesi gibi söylenir. Yani yer altından giden, oysa zorunluluktur o. Yani dünyanın en zengin ülkelerinden biri ya da en gelişmiş ülkelerinden biri Amerika'da metrosu olmayan büyük kentler vardır. Ben hatta içinde bir süre yaşadım. O bir gelişmişliğin göstergesi değildir. Trafik arttığı için ya da nüfus yoğunluğu olduğu için belli bölgelerde zorunlu olarak trafik yer altına alınmak zorundadır. Eğer böyle bir imkan da yoksa Chicago'da olduğu gibi hatta yer üstünden Zemin üstünden götürülür. Olabildiğince hemzemin tercih edilir. Bunun da nedeni çok basittir. Daha ekonomik olduğu için. Yer altına alınmış trafiklerde kat kat artar maliyet. Yani bu ucu açıktır. Antalya'da da bizim zemin yapımız, benim uzmanlık alanım asıl budur. Zemin yapımız hem karstik bir yapıya sahip, yani içinde boşlukları olan, yer yer çok zayıf zeminlerden oluşan, bunun içinde bir tünel açma, ucu açık bir macera. Ve bunu da şu anda işte 30 metre civarında düşünülüyor ve bu yeraltı su seviyesidir. Yeraltı seviyesinde boşluklar daha fazla artar ve suyla mücadele etmek zorunda kalırız. Bunu zorunlu olmadığımız sürece yapmamamız gerekiyor. Yani bir metroya sahip olmuş olmak bir gelişmişliğin göstergesi değildir. Başka çözüm üretememişliğin göstergesidir. İsteseler değil, evet yapılır. Mühendislik çözüm üretme sanatıdır. Ama bunun için para talep eder. Paranız varsa, bizim paramız yok.
Maglev dünyada deneme safhasında çok az yerde uygulanan bir şey. Çok büyük bir bütçe, çok gelişmiş bir teknoloji. Sen monorayı yaptın, arızalandı. Bu monorayı mesela kim tamir edecek? Mesela bunu yapabilecek yerli firmalar var mı? Ama tramvayda biz bir şekilde artık yerli firmalarımız gelişti. Popüler politikalardan ziyade burada tartışılması gereken şeyler hani daha ayağı yere basan, daha popüler olmayan ama ayağı yere basan projeler. Bisiklet taşımacılığı, Antalya'nın topografyası bisiklet için gayet uygun. Yurt dışında çok başarılı bisiklet ulaşım yolları var, uygulamaları var. İşte üzerinde güneş panellerinin olduğu, çünkü Antalya'da hani çok sıcak olduğu için bisiklet kullanılabilecek zaman da sınırlı. Eminim birçok kişi, ben de dahil, güvenli böyle delineatörlerle ayrılmış güvenli bisiklet yolları olduğu zaman birçok kişi zaten bırakacaktır arabayı. Yani burada belki ikinci derece yollardan, yani tam ana yollardan, yani bisiklet ana yoldan gitmek zorunda değil. Ben bunu her zaman şey için de söylemiştim. Skuterlar için de mesela ikinci derece yollardan bir bisiklet yolu güzergahı tanımlanabilir. Yani mesela defterdarlığın olduğu ana caddeye çıkarmazsınız ama onun bir arkasındaki yoldan taleplerin nerelerden başladığı belirlenerek, hatta Antalya Akdeniz Üniversitesi için bir pilot projede yapılabilir bunun için. İkinci derece yollardan bisiklet yolu için delinatörlerle ayrılmış güvenli bir bisiklet yolu tanımlanabilir.